Bizler hayatın olağan akışı içerisinde çoğu zaman fark etmeden renklerin etkisinde kalırız. Mesela gökyüzünü hayal edin. Hava açık olduğunda mavinin verdiği etkiyi yaşarız zihnimizde. Tam tersi hava kapalı olduğunda gri rengin verdiği etkiye maruz kalır zihnimiz. Ya da gökyüzünün bir an kıpkırmızı kesildiğini düşünsenize, ruhen nasıl bir hisse kapılırdınız acaba? Gökyüzü aynı fakat gökyüzünün rengini değiştirdiğinizde duygularda farklılaşma oluyor. Demek ki renkler gerçekten insan zihnine tesir etme yetisine sahip. Hal böyle olunca renklere dair birçok araştırma yapılmış ve bu araştırmalar neticesinde renkler ile ilgili çarpıcı sonuçlar elde edilmiş. Bakalım hangi renklerin ne gibi özellikleri var? Mavi ile başlayalım. Mavi insana huzur verir, sakinleştirir. Yalnızlığı, güveni, sadakati ve bilgeliği simgeler. Sinir sistemini rahatlatır. Mavinin bu özellikleri günlük hayatımızda birçok yerde karşımıza çıkmaktadır. Mesela iş görüşmelerine gidilirken giysilerde daha çok mavi ve mavinin tonları kullanılır. Çünkü mavinin kararlılığı ve bağlılığı simgeler özelliği vardır. İş yerlerinde mavinin verimliliği artırıcı etkisinden dolayı ofisler genelde maviye boyanır. Mavi ile yazılmış yazılar insanlar tarafından daha çok hafızada kalmaktadır. Bu nedenle sınavlara hazırlanma noktasında mavi kalem tercih edilmesi daha faydalı olacaktır. Nazar boncuklarının mavi renkli olmasının altındaki sebep mavi rengin kan akış hızında yavaşlama etkisi yapmasının düşünülmesidir. Mavinin sakinleştirici etkisinden dolayı Batı ülkelerinde köprülerdeki korkuluklar mavi renge boyanır ya da mavi ile ışıklandırılır. Böylece intiharlar kısmi de olsa engellenir. Yine sakinleştirici özelliğiyle ilgili olarak Amerika'da bazı okullarda beyaz ve turuncu olan duvar rengi maviye dönüştürülmüş ve çocukların hareketliliklerinde azalma olduğu gözlemlenmiştir. Tüm bunların yanında mavi rengin bir özelliği de iştah kapatıcı bir renk olmasıdır. Geçmiş dönemlerde insanlar zehirli olma ihtimalinin yüksek olmasından dolayı mavi renkli yiyeceklerden genelde uzak durmuşlardır. Mavi yiyecekler insanlara hep itici gelmiştir. Bu nedenle yiyecek reklamlarında mavi renk tercih edilmez. Bunun yanında kilo vermek isteyenler için uzmanlar mavi tabak kullanmalarını önermektedirler. Böylece iştah kapanacak ve daha az yemek tüketilerek kilo vermek kolaylaşacaktır. Kırmızı renk ile devam edelim. Kırmızı aşırı derecede dikkat çeken bir renktir. İnsanların kalp atış hızını artırır. Endişe, kaygı gibi olumsuz duyguları uyandırdığı gibi mutluluk ve heyecan gibi olumlu duyguları da uyandırabilmektedir. Enerji eksikliğine iyi gelir. İştah açıcı özelliği vardır. Günlük yaşamın birçok kesitinde kırmızı rengin etkisini görebilmekteyiz.
Dünyadaki en ünlü gıda firmalarının hemen hemen hepsinin logosunda renk olarak kırmızı bulunmaktadır. Coca-Cola, McDonald's, Pizza Hut, Burger King. Kırmızının gıda firmalarının logolarında bu denli yer alması şüphesiz ki iştah açma özelliğinden gelmektedir. Hastane bahçelerinde kırmızı renkli çiçeklere topluca yer verilmez. Bunun sebebi kırmızı rengin kan akışını hızlandırması ve tansiyonu yükseltmesidir. Kan rengi olduğundan dolayı geçmişten günümüze kırmızı rengi tehlikenin rengi olmuştur. Bu sebeple trafik ışıklarında durmayı temsil eden renk olarak kırmızı kullanılır. Şimdi de güneşin rengi olan sarı renge bakalım. Sarı renk tonlarına göre çok farklı çağrışımlar yapabilmektedir. Parlak olan sarı canlılığı ve samimiyeti simgelerken, soluk sarı geçiciliği ve hüznü çağrıştırır. Tıpkı diğer renkler gibi sarı renk de günlük hayatta çokça kendine yer bulmaktadır. Mesela sonbahardaki hüzün ve özlemin rengidir sarı rengi. Taksiler neden sarıdır diye sordunuz mu kendinize? Çünkü sarının dikkat çekici özelliği ve geçici manası vardır. Bu geçicilik özelliğinden dolayı bankalar sarıyı kullanmazlar. Paranın geçici değil kalıcı olmasını isterler. Sarı renk yoğun ve uzun süreli kullanımlarda sinirlilik yapabilir. Bu sebeple çocuk odaları ve çalışma odalarının sarıya boyanması tavsiye edilmez. Toprağın rengi olan kahverengi ile devam edelim. Kahverengi sadakat, çalışkanlık, güvenilirlik gibi çağrışımlar yapan bir renktir. İnsanda hızlandırıcı bir etki uyandırır. Kahverengi ile alakalı yapılan bir deneyde bir tane müzede fon kahverengiye dönüştürüldüğünde ziyaretçiler daha çok yeri daha az zamanda gezmişlerdir. Kahverenginin etkileri yaşamın çeşitli karelerinde karşımıza çıkmaktadır. Dikkat ederseniz fast food restoranlarında kullanılan masa ve sandalyeler genellikle kahverengidir. Çünkü gelen müşterilerin buralarda uzun süre kalması istenmez. Diğer bir rengimiz yeşil. Yeşil sakinleştirici bir etkiye sahip olmanın yanında güven verir. Doğayı ve ümidi temsil eder. Bununla paralel olarak şifayı çağrıştırır. Bu yönleriyle birçok yerde yeşil rengine rastlıyoruz. Örneğin yeşil rengin verdiği güven duygusunun etkisiyle olsa gerek, bankaların çoğu logolarının tasarımında yeşil rengine yer verirler. Yeşil rengin sakinleştirici özelliği nedeniyle televizyon programlarına çıkacak kişiler genelde yeşil renkli odalarda bekletilirler. Bir sonraki rengimiz pembe. Pembe rahatlatıcı bir renktir. Nezaketi simgeler. Stresten uzaklaştıran, neşe veren bir renktir. Günlük hayatta pembe rengin bu etkilerinin değerlendirildiği birçok alan vardır. Mesela hastane duvarları pembeye boyanarak daha olumlu bir ortam oluşturulmaya çalışılır.
Bunun ötesinde bazı markalar çalışanlarına pembe gömlekler giydirerek pozitif hisler uyandırmayı amaçlamışlardır. Yeni rengimiz ne beyaz ne de siyah, ikisi arası bir renk. Tabii ki gri renkten bahsediyorum. Gri renk hareketsizliği, ciddiyeti simgeler. Yaşamımızda diğer renkler gibi gri renge de rastlarız. Devlet binalarında genelde gri renk tercih edilir. Çünkü ciddiyetin simgesi konumunda yer alan renklerden biridir gri. Gri renkten sonra mor renkten konuşalım şimdi de. Mor renk lüksü, asilliği simgeleyen bir renktir. Tabiatta zor bulunan bir renk olmasından dolayı bu rengi elde etmek zenginliğe, ihtişama sahip olmak gibi nitelendirilir. Mor renk geçmişten günümüze özellikle dinlerin, imparatorlukların sembolü olarak kullanılmıştır. Son olarak turuncu renkten bahsedeyim. Turuncu rengi sıcaklık, verimlilik ve memnuniyet gibi kavramları çağrıştırır. Yeniden doğuşun rengidir. Günlük yaşamda Hindistan'daki din adamlarının turuncu kıyafetler giydiğine şahit oluruz. Çünkü belirttiğim üzere turuncu yeniden doğuşun rengidir. Turuncu rengi memnuniyet kavramını çağrıştırması sebebiyle alışverişlerde çokça kullanılmaktadır. Bu özelliğinden dolayı reklam dünyasının favori renklerinden biri haline gelmiştir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.